Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul, söyle. Faili tahtında entedir. Resulullah'a emir, ümmetine de emirdir. Neyi söyle? Eûzü, ben sığınırım de. Kime? Bir Rabbin nasi, Nas'ın Rabbine sığınırım. İltica ederim. Cenab-ı Hak neden bir Rabbil avalimi buyurmadı da bir Rabbin nas buyurdu? Zira insanlar eşrefi mahlukat olduğundan ilmi maaniye göre tağlip vardır. Yani akıl sahibi olan insanların içerisine gayrı akıl olan mahlukatı galbetmiştir. Kimdir? O Melikin Nasi, insanların malikidir. Yani insanlara maddi ve manevi vücuduna malik olan Allah'a sığınırım de. Cenab-ı Hak insanları iki zıttan halk etmiştir. Biri nur, diğeri kirli su, pislik, necaset yani zulmettir. İşte bu iki zıttı birleştirip halk eden Allah'a sığınırım de. Ey insan, ben seni iki zıttı birleştirip halk ettim. Eline de yerlerden ve göklerden büyük ve her şeyden kıymetli irade-i cüz'iye verdim. Hangisini istersen ona git. Yani ister vesveseye uyup zulmet tarafına git. İstersen aklınla ve ruhunla olup nur tarafına git. İrade-i cüz'iye insanlar için büyük bir nimettir. Yer, gök, cennet, cehennem hepsinden vasıdır. Zira cennette, cehennemde onunla kazanılır. Nas'ın maliki kimdir? O ilahin nas, insanların ilahı, yani insanları icat edip yoktan var eden, insanların mabudun bil hak olan Allah'a sığınırım de. Yalnız insanları mı yoktan var etti? Hayır, bütün mahlukat dahildir. Zira insanlar eşref-i mahlukat olduğundan burada da tağlip vardır. İnsanların ilahi olan Mevla'ya Düzeltiyorum. İnsanların ilahı olan Mevla'ya neden ve kimden sığınırım? Min şerril vesvesi, vesvese vericinin şerrinden Mevla'ya sığınırım de. Burada vesvese vericiden murat şeytandır ki onun vesvesesinden sığınırım de. Neden Cenab-ı Hak min şerri şeytan buyurmadı? Zira şeytan kendisi de mahlukattandır. Zikrül lazım, iradetül melzum olarak mecaz-ı murseldir. Öyle vesvese veren şeytan ki el-hannas, nassarun veznindedir. Mübalağa ile kaçıcı, Cenab-ı Hakk'ın ismini işittiği zaman hemen kaçar. Ellezî, ol bir hannas ki yuvesvisu, vesvese veriyor. Kim huve o hannas? Nerede? Fi sudurin nasi, insanların sudurlarına vesvese veriyor. Cenab-ı Hakk'ın fi kulubun nas buyurmayıp da fi sudurun nas buyurması, sudur, çenenin altından göbek üstüne kadar olan kısımdır. Yani lataif-i hamseyi ki kalp, ruh, sır, hafi ve ahfasına vesvese verdiğindendir. Şöyle ki evvela insanın kalbine vesvese verir. Kalbini Mevla'nın ismiyle okudan insanın kalbine vesvese veremeyip ruhuna vesvese verir. Zira kalpte Mevla'nın ismi olunca oradan kaçar. Eğer ruh okuduysa oraya da vesvese veremeyip oradan da uzaklaşır. Sırra vesvese verir. Eğer sırra da okuduysa, yani kulun sır olan lataifi Allah ismini söylüyor ise anlamında bir üst makama diğerleri alet tevali böyle devam eder. Kalp Allahu Zülcelal tarafından gelen füyüzat-ı ilahinin merkezidir. Ruh Cenab-ı Hak tarafından gelen bir nurdur. Sır Allahu Zülcelal Hazretleri tarafından rahmeti ilahidir. Hafi insanların tevazu noktasıdır. Ahfa iki cihan serveri Hazreti Muhammed'in Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin telefon noktasıdır. O vesvese veren de kimdendir? Minel cinneti, cin tayfasından, şeytan kısmından, daha vennası, insanların ki insanların zehrinden.
İnsan şeytanlarının şerrinden Allah'a sığınırım de. Vesvese insanı imansız ve itikatsız yaparak insanın ebedi hayatını mahveder. Ebedi hayat ise çok mühim olduğundan ahiretin müdafaa ve muhafazası için, yani hayat-ı ebedi için Cenab-ı Hak bu sure-i şerifede üç ismi şerifini ki üç silah veriyor. Rab, Rabbin Nas, Melikin Nas, İlahin Nas demiştik. Bu ismi şerifleridir. Hayat-ı fani için de Felak suresinde dört beladan muhafaza için bir silah vermiştir. Yani Kul e'uzu bi rabbil felak bir tane silah vermiştir. İşte Sure-i Celile'de cin ve insan şeytanlarının şerrinden korunmak için Mevla bu isimlerle bana iltica et, bana sığın diyerek kitabını mühürlüyor. İnsan şeytanlarının şerri bütün mevcudatın şerrinden daha fazla ve korunması da güç olduğundan Cenab-ı Hak Kitab-ı Hakim'inin son suresinin son ayetini, son kelimesini insan şeytanlarının şerrinden Allah'a istiaze ile emri ferman buyuruyor. Bu husus calibi dikkattir. Taife-i cin iki kısımdır. Bir, Müslüman olan, yani Allah'a ve onun Resulüne iman eden ve itaat eden cinlerdir. Bunların da sünni ve süflisi vardır. İman ve ameli salih işleyenlerine sünni denir. Mücerret imanla kalıp isyanda olanlarına da süfli denir. İkincisi de iman etmeyen kısmına şeytan denir. İnsanlara da iki kısımdır. İman bakımından insanlarda iki kısımdır. Birincisi müminlerdir. İkincisi kafir. Yani insanlardan iman edenlere mümin, iman etmeyene kafir deniyor. Kafirler icmaen cehennemdedir. Mümin de iki kısımdır. Bir ta'i, iki asi. Taat edenler icmaen cennettedir. Asi de iki kısımdır. Bir taib, iki gayri taib. Taib de ehli cennettedir. Ehli cennettir. Gayri taib meşiyeti ilahiye bağlıdır. Nasıl ki nefsin gıdası, çalgı, oyun vesaire ise aziz ve ebedi olan ruhun gıdası yok mu? Elbette var. O da Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Peygamberimiz Hazreti Ayşe validemize, ya Ayşe, Yatacağın zaman 3 İhlas oku. Tekbir getir, birer muavvezeteyn oku. Hu diye ellerine üfledikten sonra bütün vücudun her tarafını sıvazla. Zira bu sure-i celile ve ayet-i kerimeler her türlü mazarratlara karşıdır. Büyük şeylerdir buyurmuşlardır. Resulullah Efendimiz sünnet-i müekkede olan sabah namazını, öğlenin son, akşam namazının ve yatsı namazının son sünnetlerinde bu iki surenin okunmasını emir buyurmuşlardır. Kul e'ûzu bi rabbil felak sure-i celilesinde müsteaze bir tane olup müsteaz minh 4 tanedir. Çünkü bu müsteaz minhler beden için, yani dünya hayatı içindir. Ki Cenab-ı Hak bir ismi şerifini silah olarak veriyor. Kul e'ûzu bi rabbin nas sure-i celilesinde ise insanların vesveseden korunmaları için Cenab-ı Hak 3 silah, yani 3 isim-i şerifini veriyor. Yani 3 tane müsteazun bih olup bir tane de müsteazun minh vardır. Çünkü vesvese dini zehirler. İnsanların hayatı ebedisini mahveder. Bu sure-i celileler Resulullah Efendimiz vasıtasıyla ümmetine emirdir. Gaflet olunmaya. Sadakallahül azim.